Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesindeki Savunma Sanayi Akademi'nin üniversitelerin mühendislik ve temel bilimlerinden mezun olan gençlere yönelik Kalfa programına başvurular başladı. Başkanlıktan yapılan yazılı açıklamaya göre Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesindeki Savunma Sanayi Akademi Koordinasyonu ile Kalfa programının tanıtımı törenle düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Lütfi Hak Alpkan, İşkur, savunma sanayisi firmaları, araştırma enstitüleri ve üniversitelerden temsilciler de katıldı. Törende konuşan Demir şu değerlendirmelerde bulundu. Üniversitelerin mühendislik ve temel bilim fakültelerinden yeni mezun olmuş veya lisans mezuniyetinden sonra en fazla 2 yıl geçmiş ve 20 27 yaşından gün almamış gençlerimizi Kalfa'ya bekliyoruz. Kalfa programımızda depremzede gençlerimize öncelik verecek, İşkur'un desteğiyle programa kabul edilen depremzede gençlerimize aylık 23 bin lira tutarında bir eğitim desteği sağlayacağız. Gençleri 10 hafta yerine 12 haftalık hızlandırılmış Kalfa Afetzede Özel adını verdikleri yoğun bir eğitim programına dahil edeceklerini belirten Demir, programı başarıyla bitiren gençlerin sektörde istihdam edecekleri açıklanması haberin dikkat çeken detayları arasında yer aldı.